Merhaba, ben Mehtap. Adobe Character Animator programında hazır puppet üzerinden değişiklikler yapacağız. Şimdi hep birlikte Character Animator programımızı başlatalım. Merhaba arkadaşlar, ben Mehtap. Bugün sizlerle birlikte hazır bir karakter üzerinde ne tür değişiklikler yapılır onları öğreneceğiz. Şimdi gelelim karakterimize. Ana sayfadan ben Rim Puppet'ını seçtim. Siz isterseniz farklı bir puppet seçebilirsiniz. Ya da See More diyerek oradaki puppet'lardan herhangi birini indirebilirsiniz arkadaşlar. Başlangıç düzeyindeyseniz eğer Chat Puppet'ı ile başlamanızı tavsiye ederim. Hatta şöyle yapın. Chat Puppet'ından başlayarak her gün bir puppet'ı inceleyin. Özellikle hangi layer'lardan oluşmuş ve hangi özelliklere sahip bunları incelemenizi tavsiye ederim. Örneğin bakın, Chat Puppet'ının altında size bilgi de veriyor. Simple Face, yani e, en basit şekilde oluşturulmuş Face Puppet'ı. Burada altta tüm açıklamalar İngilizce olarak yazıyor. Bu puppet'ın hangi özellikleri olduğu, bakın altta. Burada bu Walk Robot zaten adı üstünde yürüyen robot, Cycle Layer varmış. Nutcracker Jaw dediği çene hareketleri varmış. Blink Lights yani ışıklandırma özellikleri varmış. Bunların tek tek incelemesini siz kendiniz yapın. Biz de ara ara beraber bu puppetları inceleyeceğiz. Şimdi ben Record bölümüne geliyorum. Bakın arkadaşlar, Project alanında benim Rim Puppet'ım ve sahnem yer alıyordu. Burada Pin Puppet'ımı işaretlediğimde altta bu puppet hangi programda çizilmiş onu görebiliyordum. P S yani Photoshop'ta çizilmiş. Şimdi bunu tıklarsak bize Photoshop'ta çizilmiş layer'lı hali gelecek. Tıklayalım. Bakın ekrana Puppet'ın Photoshop'ta çizilmiş hali geldi. Sağ tarafta layer'lar yani katmanlar yer alıyordu arkadaşlar. Ben bu layer kısmının şu koyu gri kısmından mouse'un sol tuşuna basıp sürükleyip şu tarafa bırakıyorum ki daha böyle görünür bir hal alsın ve şuradan şöyle birazcık aşağıya doğru uzatıyorum. Şimdi daha fazla layer görüyoruz. Hatta şöyle birazcık da genişletelim. İstediğiniz gibi sağdan soldan genişletebilir, uzatabilirsiniz bu segmenti. Şimdi en başa geliyorum. Bakın en üstte Rim Puppet'ımın ana klasörü var. Head klasörüm var. Şunu şöyle bir açıp kapatalım. Sadece Head klasörüne toplamış bütün özellikleri. İsterseniz siz tabii ki şu gövdeyi body olarak ayırırsanız daha güzel olabilir. Ama şimdi bu hazır bir karakter olduğu için hiçbir şekilde değişim yapmayacağım layer'lar üzerinde. Sadece ekleme, çıkarma ve renk değişimlerini öğreneceğiz bugün.
Şimdi Head layer'ının alt layer'larına bir bakalım. Bangs dediği nedir? Kahkül. Bakın buradan gözü açıp kapatıyorum. Hangi layer olduğunu anlayabiliyorum arkadaşlar. Right eye, mouth, ağız, bangs dediği saçın, kahkülün bir arka kısmı. Trigger'lara bir layer oluşturmuş. Upper body yani üst body dediği bakalım neresiymiş. Şöyle boyundan ve yüzden başlayarak hepsini upper body'ye almış. Altta back hair yani saçın arka kısmı. Bakın. Hair ribbon dediği de saçın kurdelesi arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi en üste geçelim. Biz nasıl değişiklikler yapıyoruz? Bangs dediği layer neydi? Kahküldü. Bakın tekrardan gözünü açıp kapatıyorum. Şimdi layer'ımın üzerindeyken mouse'umun sol tuşunu çift tıklıyorum. Bakın Layer Style yani Layer Style özellikleri geldi. Buradan ben ilk yapacağım işlem saçımın renginin tonunu değiştirmek olacak mesela. Buradan geliyorum. Color Overlay'i tıklıyorum. Direkt otomatik olarak beyaz geldi. Ben bu kutucuğa tıkladığımda istediğim şekilde rengini değiştirebiliyorum. Kahve tonlarında bir renk seçtim arkadaşlar. Bu kahve tonunun burada altta kod olarak numaralandırılmış hali var. Buna geliyorum, seçiyorum. Kontrol C yapıyorum. Ve bunu OK olarak işaretliyorum. Bunu da OK olarak işaretliyorum. Şimdilik kahkülüm bakın renk değiştirdi. Aynı şekilde ben B tuşuna basıp buradaki layer'ları da seçeceğim. Şimdi geliyorum Hair Back. Bunun rengini de değiştirmem lazım. Tüm saçı kahverengi yapacağım. Tekrardan çift tıklıyorum mouse'un sol tuşuyla. Color Overlay'e geldim, tıkladım. Bakın otomatik olarak hatta bu rengi bize atadı. Eğer atamıyorsa ne yapıyoruz? Burayı tekrardan çift tıklıyoruz. Geliyoruz. Buradaki kodu kontrol V olarak yapıştırıyoruz. OK diyorum. Buna da OK diyorum. Son olarak hangi layer'ım kaldı? Bu layer'ı da mouse'la seçebilirim. Bakın right hair olarak seçti. Bu layer rengini de kısa yoldan değiştirebiliriz arkadaşlar. Nasıl yaparız? Bir önceki değiştirdiğimiz layer'a geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Buradan Copy Layer Style var bakın. Buna tıklıyoruz. Buradaki Layer Style'ı kopyaladım ve geldim Right Hair'a. Burada sağ tıklıyorum. Paste Layer Style var. Buna tıklıyorum. Bakın direkt rengi değişti saçımın. Son olarak şurası kaldı. Burayı da işaretliyorum. Right Bangs Layer'ı. Sağ tıklıyorum. Aynı şekilde Paste Layer Style diyorum. Buraya da tıklıyorum. Hatta Shift tuşuna basarak diğer layer'ları da aynı anda seçip sağ tıklayıp Paste Layer Style'da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar kısa yollar.
Bakın kahverengi bir saçlı puppet'ım oldu. En son değiştirdiğim kurdalenin üst kısmına tıklıyorum. Ne yapıyordum? Sağ tıklıyorum. Burada Copy Layer Style seçiyorum. Ve alt tarafta kurdalenin uçlarını da seçiyorum. Shift'e basıyorum. Diğer ucunu da seçiyorum. Çünkü ayrı ayrı layer'larda. Daha sonra sağ tıklayıp Paste Layer Style diyorum. Bakın tümüyle renkleri değiştirdik üst kısmını. Siz istediğiniz gibi tüm layer'ların rengini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin geldim. Tişörtün rengini de değiştirmek istiyorum. Çift tıkladım. Color Overlay'e geldim. Bakın en son atadığı rengi seçiyor. Burada tişörtün ve boynun rengi aynı olduğu için şöyle şu tonlarda bir şey seçip birazcık koyulaştırabilirim. Buradaki diğer özellikleri de seçebilirsiniz. Örneğin stroke, yani kenar çizgisi verme. Stroke'un üstüne tıklıyorum. on yedi demiş. Çok böyle kalın çizgi olmasın. Çok incecik bir çizgi olsun mesela. Bakın karakterin gövdesine incecik lacivert bir çizgi attı. Ben bu rengi değiştirmek istersem Fill Type, yani dolgu seçeneği Color'ı seçiyorum. Buradan böyle gri füme arası bir renk seçeyim. OK diyeyim. Aynı şekilde buradan Inner Shadow'u da değiştirebilirim. Yani iç gölge rengi olarak Türkçeleştirebilirsek eğer. Difference diyor. Buradaki seçenekleri de mesela Multiply diyelim. Geliyorum. Rengini şöyle seçiyorum. Bakın bir tık alta gölge atmış gibi olduk. OK diyorum. Inner Glow'u da seçebiliriz. Bakın işaretleyelim. Birazcık daha sarı verebiliriz. Şu şekilde. Şöyle. OK diyorum. Opacity'sini arttırıp azalttığımda farklılığı göreceksiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Ama çok ince bir glow, yani ışık rengi atayım diyorum. Buradaki seçenekleri siz deneye deneye, değiştire değiştire öğrenin arkadaşlar. Bakın şurada şöyle ışık dalgalanma rengi var. Bunu seçelim. Teknik olarak size'ını arttırabiliyorum. Azaltabiliyorum. Şöyle ortadan gelsin diyorum mesela. Daha sonra satin. Bakın şöyle bir efekt yaratıyor. Bu satin özelliğini ben gelip şöyle şu renge yakın bir renk seçmek istiyorum ki çok büyük bir farklılık olmasın arada. Şöyle bakın.
Gradient Overlay dediğimde gradient özelliği veriyor. İsterseniz böyle bir özelliği siz sadece kurdalesine verebilirsiniz. Burada güzel olmadığı için ben seçmiyorum. Pattern Overlay de aynı pattern eklemeye yarıyor. Outer Glow dediği de dış ışık gibi algılanabilir arkadaşlar. Bunun rengini de değiştirelim. Şöyle şu renge yakın bir renk seçelim. Hatta birazcık daha açık seçelim. Dışa doğru biraz açık renk olarak seçtik. OK dedim. Drop Shadow ise gölge rengi arkadaşlar. Şu şekilde bakın kenarlara gölge atabiliyoruz. Açıp kapattığımda farkı anlayacaksınız. Bu gölge rengini değiştirebiliyoruz. Şöyle şu şekilde biraz grimsi olsun. OK diyorum. Opacity açısını arttırabiliyorum. Uzaklığını, size'ını, büyüklüğünü vesaire hepsini arttırıp azaltabiliyorum. Gölgenin şeklini değiştirebiliyorum. Bakın şöyle bir şekil olabilir. Şu en iyisi. Puppet'ınıza hangisi uyuyorsa onları seçin. Bu kalsın istedim. Biraz opacity'yi azaltalım. Tamam. En son şu en üstteki seçenek var bakın arkadaşlar. Bevel Emboss. Buna yaramadı ama nasıl diyeyim? Böyle bir kabartma etkisi yaratabiliyorsunuz. Bunu da farklı layer'lara ekleyebilirsiniz. Bakın OK diyorum. Tişörtümün de istediğim şekilde rengini verdim. Aynı şekilde ben buradaki tüm layer'ların çizimine müdahale edebiliyorum. Diyelim ki üstteki kurdaleyi tıkladım. E, klavyeden P tuşuna bastığımda neydi? Pen Tool'u işaretliyordum. Burada soldaki tool'larda da bakın şurada Pen Tool. Pen Tool çizim tool'uydu. Daha önce Illustrator'da karakter çizme dersinde anlatmıştım arkadaşlar. Bu şekilde ben diyelim ki şöyle bir iç renk oluşturmak istiyorum buna. Şöyle tıklıyorum, bırakıyorum. Aşağı indiriyorum. Alt tuşuna basıyorum. Şöyle bir açı veriyorum. Şu şekilde bir iç çizim yaptım. Bunu Kontrol Enter dediğimde bakın şöyle bir seçim hali alacak. Create a new layer'ı seçiyorum. Üstüne bir layer ekledim. Buna bir renk atamak istiyorum. Bunun kısa yolu nedir arkadaşlar? Buradaki iki renk bakın seçilmiş. Ben bu iki renklerden hangisini yapacağım? Bakın Kontrol Delete tuşuna bastığımda bana hangi rengi veriyor? Set Background Color veriyor. Kontrol Z yapıyorum.
Alt Delete tuşuna basıyorum. Bakın buradaki üstteki Set Foreground rengini veriyor. Yani siyah. Ben bunun rengini birazcık daha koyu yapmak istiyorum. Kontrol Z dedim, geri aldım. Siyah rengin üstüne çift tıklıyorum mouse'un sol tuşuyla. Buradan geliyorum. Birazcık daha şöyle koyu bir renk seçiyorum. OK diyorum. Rengimi değiştirdim. Alt Delete tuşuna basıyorum. Şu anda iç dolgu yarattık. Kontrol D yapıyorum. Seçili olan halden çık diyorum. Birazcık yakınlaşıyorum. V tuşuna basıyorum. Şöyle birazcık aşağı indirdim layer'ımı. Şu şekilde bakın gayet iyi oldu. Aynı şekilde bu taraftaki kurdalenin arka kısmına da küçük bir çizim yapalım arkadaşlar. Pen tool'un P'sini tıklıyorum. Artıya basıyorum ve layer ekliyorum. Bakın eklendi. Buradan geliyorum. Tıklıyorum. Şuraya da bir tane tıklıyorum ve mouse'umun sol tuşuyla birazcık uzatıyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Alta basıyorum. Şöyle bir kavis veriyorum. Buradan geliyorum. Şuraya basıyorum ve şöyle bir kavis veriyorum. Tekrardan alt tuşuna basıyorum. Şöyle eğim veriyorum ve en son noktayı şu şekilde birleştiriyorum. Kontrol Enter'a basıyorum. Seçili hale getirdim. V tuşuna basıyorum. Seçim tuşu. Aynı şekilde Kontrol Delete tuşuna basıyorum. Şu şekilde bakın buranın da içini doldurduk. Kontrol D'ye basıyorum ve seçimi kaldırıyorum. Birazcık aşağıya indiriyorum. Şöyle hafif bir düzenleme yaptık arkadaşlar. Kontrol S deyip son değişiklikleri kaydediyorum. Ve Z tuşuna basıp birazcık ekranımı şöyle küçültüp ortalıyorum. Bakın arkadaşlar, Puppet'ın üstünde ne tür değişiklikler yaparız bunları gördük. Şimdi Kontrol S'ye basalım ve kaydedelim. Şimdi bu puppet'ımızı kaydedelim. Ben farklı kaydet diyeceğim. Siz Kontrol S yaparsanız da aynı şekilde olacak. Farklı bir ad vereceğim. File, Save As, bilgisayarıma kaydet diyorum. Ne diyorum? Bakın Rin Example diyelim. Kaydediyorum. Nereye kaydedeyim? Masa üstüne şimdilik kaydedeyim. Kaydettik. Şimdi Karakter Animator programımızı açalım. Proje kısmını çift tıklıyorum. Masa üstüne geliyorum. P S D dosyamı seçiyorum. Import diyorum. Buradan yeni bir scene oluşturuyorum. Bakın arkadaşlar, şu anda ekranıma puppet'ım geldi. Fakat birazcık büyük bir şekilde geldi. Çünkü P S D dosyamızı büyük açtığımız için. Bunu scale'den küçültebilirdik. Şöyle şu şekilde.
Tık küçültelim. Birazcık position Y'mizi de şöyle şu şekilde ayarlayalım. Şimdi ekranımızı birazcık daha büyütebiliriz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi puppet'ımız ekranda şu anda. Bunu kontrol S diyorum ve kaydediyorum. Şimdi farklı bir karakter daha ekleyelim. See more diyelim bu sefer. Bakın ekrana bazı puppet'larımız geldi. Başlangıç kuklalarına göz atın diyorum. Aşağıda başlangıç modu puppet'ları yer alıyor. Diyelim ki bu puppet'ı ekledim. Buradan indir seçeneğine tekrar tıklıyorum. Yeni bir proje de açabiliriz. Aynı projenin devamını da sağlayabiliriz. Rig kısmına geliyorum. Project alanına geldim. Çift tıkladım. Import diyorum yani. Pet Puppet'ını seçiyorum indirdiğim. Import diyorum. Buradan bir scene oluşturuyorum. Yeni bir scene oluşturacağım. Aynı scene, yani aynı ekran içinde çalışmak istiyorsanız bununla ilgili videomda yer alıyor arkadaşlar. Onu ekleyeceğim. Üst tarafta linkini görmüş olacaksınız. Pet isimli puppet'ım da geldi ekrana. Buradan tekrardan Edit Original diyorum. Tıklıyorum P S'yi. Bu da Photoshop'ta yapılmış bir karakter. Puppet'ım burada ekrana geldi. Polo tişörtümü seçtim. Mouse'un sol tuşuyla üzerinde çift tıkladım. Color Overlay'e geliyorum. Yeşil rengini seçiyorum. Buradan rengimiz şöyle açık bir mavi olsun diyelim ki. OK diyorum. Burayı da OK diyorum. Bakın tişörtün rengini değiştirdik. Sağ tıklıyorum. Ne yapıyordum? Copy Layer Style yapıyorum. Geliyorum. Buradaki diğer kolları da Shift ile seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Paste Layer Style diyorum. Böylelikle tüm tişörtümün renkleri değişti. Aynı şekilde ayakkabıların rengini de değiştirmek istiyorum. İki ayakkabıyı da seçtim. Sağ tıklıyorum. Paste Layer Style diyorum. Şöyle mavi renkli ayakkabıları oldu. Burada direkt bu puppet'ın üstüne kaydedeceğim. Yani File'dan istersem Save diyorum ya da kontrol S diyorum. Kaydettim puppet'ımı. Şimdi Character Animator programını açıyorum. Bakın değişiklikler yükleniyor. İki şekilde de puppet'ın üzerinde değişiklikler yapabiliyoruz. Birincisi farklı kaydet diyerek puppet'ı yeniden adlandırıp değişiklikler yapıyoruz. Diğeri de direkt indirdiğimiz ya da açtığımız puppet'ın üzerinde değişiklikler yapıyoruz. Yani üstüne kaydediyormuş gibi düşünebilirsiniz.
Puppet'ların üzerinde kendiniz istediğiniz gibi değişiklikler yapabiliyorsunuz. İsterseniz renklerini ya da dokularını değiştirin ya da direkt gözlerinin stilini değiştirin, saçlarının stilini değiştirin. İstediğiniz tüm değişiklikleri Photoshop ya da Illustrator'da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Muhakkak deneyin. Hatta denedikten sonra bana mailde atıp karakterinizin yeni halinde gönderirseniz sevinirim. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.